Sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam bir lezzet patlaması, muhteşem bir yemek tarifi paylaşacağım. Lezzet patlaması diyorum çünkü hem patlıcan hem de patates çok sevdiğimiz yemek türlerinden. Bu her ikisini de bir tepside birleştirdiğimiz zaman bir de şöyle sunumuna hayran kalacak, lezzetine gerçekten doyamayacaksınız. Hem lezzetine doyamayacak hem de sunumuna hayran kalacaksınız ve hemen tarife geçiyorum. Patatesleri soğuk su koyduktan sonra ocağın üzerine pişmesi için koydum. Patatesler pişerken diğer taraftan patlıcanı hazırladım. İki tane patlıcanı öncelikle gördüğünüz gibi alaca şeklinde soyduktan sonra soğuk ve tuzlu suyun içerisinde şöyle bir 20 dakika bekledikten sonra patlıcanları gördüğünüz şekilde kestim. Yarım kapya kırmızı biberi öncelikle yıkadıktan sonra gördüğünüz incelikte kestim. 2 domatesi de aynı incelikte ve küçükte kestim. Tavanın içerisine 4 yemek kaşığı yağ koyduktan sonra ocağın üzerinde orta derecede yağ kızdırdım. İçerisine 2 tane küçük doğramış olduğum soğanı ilave edip soğanı şöyle 1 dakika kadar kavurdum. Küçük küçük doğramış olduğum yarım kırmızı biberi de ilave edip şöyle 1 dakika daha kavurdum. Şöyle yaklaşık 1 yemek kaşığı biber salçasını ilave ettikten sonra biber salçasıyla da 1 dakika daha kavurdum. Biber salçası yoksa domates salçası da kullanabilirsiniz. Domatesleri ilave ettikten sonra şöyle 1 dakika daha kavurdum. Doğramış olduğum patlıcanları içerisine ilave ettim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kapağını kapattım ve ocağı en kısık dereceye kıstım. En kısık derecede şöyle bir 5 dakika kendi suyuyla kavurdum.
Şöyle bir bardak su ilave ettikten sonra tekrar kapağını kapattım ve patlıcanlar yumuşayana kadar pişirdim. Patlıcanların pişip pişmediğini tadına bakarak kontrol edebilirsiniz. Patlıcanlar piştikten sonra tatlandırmak için tuz, kırmızı pul biberi de ilave ettikten sonra şöyle tekrar bir karıştırdım. Şöyle bir karıştırdıktan sonra tuzunu kontrol edin. Şayet tuzu az ise biraz daha ilave edebilirsiniz. Tuzunu kendi damak zevkinize göre ayarlamanızı tavsiye ederim. Patatesler de pişti. Pişmiş olan patateslerin suyunu süzdükten sonra patatesleri soydum. Şöyle derin bir kasenin içerisine koyduktan sonra patatesleri iyice ezdim. Patateslerin güzel ezilmesi için patateslerin mutlaka çok iyi bir şekilde pişmiş olması gerekiyor. 2 kahve kaşığı tuz, karabiber, 80 gram da tereyağını ilave ettikten sonra tekrar şöyle bir karıştırdım. Tereyağı öncelikle ben 40 gram ilave ettim. Baktım ki tadına baktıktan sonra az geldi. Daha sonra bir 40 gram daha, yani 2 yemek kaşığı tereyağı ilave ettim. Öncelikle tepsiyi şöyle bir yemek kaşığı yağ ile yağladım. Hazırlamış olduğum patates püresinin yarısını tepsiye koydum. Yarısını da daha sonra göreceksiniz. En üstünü kullanacağım. O yüzden sizlere de tavsiyem sadece yarısını kullanmanızdır. Şöyle tepsinin her tarafına kaşık ile yaydırdım. Pişirmiş olduğum patlıcanlı karışımı da patates püresinin üzerine hepsini koyduktan sonra kaşık ile düzleştirdim. Kalan patates püresini şöyle kaymak sıkma torbasına koydum. Kalın bir uç taktıktan sonra patates püresini şöyle patlıcanın üzerine zikzak şeklinde gelecek şekilde sıktım.
Patlıcanın üzerine tamamen kaplayacak şekilde hepsini sıktıktan sonra tepsimizi gördüğünüz gibi muhteşem görünüyor. Bunun için söyleyecek bir kelime bulamıyorum. Fakat kızardıktan sonra birazdan göreceksiniz çok daha güzel görünecek. Önceden ısıtılmış 225 derece fırında ben 25 dakika pişirdim. Fakat pişirme süresi her fırına göre değişeceği için şu anda gördüğünüz gibi patateslerin üzeri kızardığı takdirde fırından çıkartabilirsiniz. Sıcak sıcak hemen servis etmeliyiz. O yüzden siz bu yemeği hazırlayın, buzdolabına koyun. Şöyle iftara yarım saat kala fırına sürüp o şekilde pişirdikten sonra iftarda sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Yemeğimiz o kadar harika görünüyor ki bu yemeği ben de ilk kez yaptım ve şimdi tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Patates zaten çok lezzetli, patlıcana da söyleyecek kelime bulamıyorum. Düşünün, her iki lezzet de bir arada birleştiği zaman tadının güzel olmama imkanı zaten yok. Yemeğimiz hem tepside çok güzel görünüyor hem de tabakta çok şahane görünüyor. O yüzden eminim ki misafirlerinize yaptığınız zaman bu yemeğe hayran kalmamaları mümkün değil. Lezzetine gelince patlıcan ve patates bir arada inanılmaz lezzetli. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni göndereceğim video tarifleri kaçırmak istemiyorsanız YouTube sayfam Gülsüm Sarayı'na abone olduktan sonra bildirim zilini sesini açmayı kesinlikle unutmayınız. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.